Bitlis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Bilal Elkatmış atandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla bazı bakanlık, kurum ve kuruluşlara ilişkin atama kararları Resmi Gazete'de yayımlandı. Buna göre dokuz bakanlıkta çeşitli görev değişiklikleri oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayımlanan kararlara göre, Adalet Bakanlığı Bakan Yardımcılığına, Ceza İşleri Genel Müdürü Yakup Moğol atandı. Adalet Bakanlığı'nda açık bulunan Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne Ali Öztürkmen atandı. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürü Yılmaz Çiftçi görevinden alındı ve yerine Yunus Alkaç getirildi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda açık bulunan iş baş müfettişliklerine Abbas Deniz, Barış Yılmaz, Başat İlter, Cem Baloğlu, Deniz Gürler, Ekim Deniz Ayhan Odabaşıoğlu, Erdem Tosun, Gamze Eği, Gülay Demirel, Hüseyin Fethi Tekkanat, İbrahim Gökhan Korkutan, İlhami Kabaktepe, İsmail Barış Aktaş, Mehmet Saygıner, Mehmet Yıldırım, Muharrem Arıkel, Mustafa Fatih Kepez, Hakan Arslan, Selçuk Karaoğlu, Sinan Yavuz, Süleyman Karaduman, Umut Uyaroğlu, Yasemin Korkutan, Yasin Sezer, Yurder Şenol, Hüseyin Ataman ile Mehmet Nuri Görücü atandı. Düzce İl Müdürlüğü'ne ise Ercan Öztürk getirildi. Dışişleri Bakanlığı Dışişleri Bakanlığı'nda açık bulunan Antlaşmalar Genel Müdür Yardımcılığına Sabri Tunç Angılı atandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda açık bulunan Bitlis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Bilal Elkatmış, Çanakkale Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Ömer Kalkan, Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Ali İhsan Kabakçı, Kastamonu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Reşat Asrak, Zonguldak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Hakan Yüksel, Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Fikret Keleş, Sivas Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne Erdoğan Tunç getirildi. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'na Bünyamin Bozgeyik atandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda açık bulunan Yatırım ve İşletmeler Genel Müdür Yardımcılığına Bülent Çınar Çavuş getirildi. Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Eğitim Bakanlığı, Muş İl Milli Eğitim Müdürü Emin Engin görevinden alındı. Şırnak İl Milli Eğitim Müdürü Nurettin Yıldız görevinden alındı ve yerine Nazan Şener atandı. Milli Savunma Bakanlığı Milli Savunma Bakanlığı'nda açık bulunan Lojistik Genel Müdürlüğü'ne Veysel Uyar atandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Sanayi Bölgeleri Genel Müdürü Ramazan Yıldırım görevinden alındı.
Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım ve Orman Bakanlığı'nda açık bulunan Gıda ve Kontrol Genel Müdür Yardımcılığına Yunus Bayram getirildi. Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne Oktay Öcal atandı. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü'nde açık bulunan Yönetim Kurulu üyeliğine Cemal Çalık getirildi. Ticaret Bakanlığı Ticaret Bakanlığı'nda açık bulunan ticaret müfettişliklerine, yapılan yeterlilik sınavında başarı gösteren ticaret müfettiş yardımcıları Hasan Ceyhan, Emre Çelik, Burhan Manav ve Taha Yasin Yılmaz getirildi. Bilal Elkatmış kimdir? dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis Tatvan'da doğan Bilal Elkatmış, ilköğretim ve lise öğrenimini Tatvan'da tamamladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yüzüncü Yıl Üniversitesi Bilgisayar Programcılığından, iki bin altı yılında yüzüncü Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun oldu. iki bin on iki yılında Y E Ü Fen Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisans eğitimini tamamladı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yıllarında çeşitli spor kulüplerinde görev alan Elkatmış, C sınıfı iş güvenliği uzmanlığının yanında bilimsel yayınları bulunmaktadır. Bitlis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne atanan Elkatmış, evli ve üç çocuk babasıdır.